Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligimizin altıncı gün canlı saldırılarını birlikte yapacağız. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi akşam üzeri de Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Sizleri yorumlarda bekliyorum. Hangi takımlı olursanız olun sizce maçı kim kazanacak arkadaşlar? Ben fanatik bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe kazanacak diyorum. Sizlerin yorumlarında bekliyorum arkadaşlar. Anket gibi bir şey olacak. Bakalım kimlerin düşüncesi nedir? Şimdi ligimize geçelim. Evet, güzel haberlerim var. beşinci gün savaşımızı kazandık arkadaşlar. beşinci gün savaşımızı otuz dörde yirmi dokuz kazandık. Hani bunu kazanmakla da yetinmedik. Bir de liderin mağlup oluşunu izledik arkadaşlar. Birinci sıradaki Kings War sıfır sıfır yedi klanı yenildi. Evet, bu yenilgi bizim için çok güzel bir sonuç oldu arkadaşlar ve liderlik koltuğuna oturmuş bulunuyoruz. Şampiyon bir için bu savaşı kazanmamız gerekiyor. Bu savaşı kazandıktan sonra da son savaşta bir ölüm kalım savaşı olacak. Bu da Kings War sıfır sıfır yedi ile olacak. Son gün bayağı heyecanlı geçecek. Tabii son günün heyecanlı geçmesi için de bugünü kazanmamız gerekiyor. Açıkçası rakip daha demin bir saldırı yaptı. Tek yıldızda kaldılar Hamdi'de ama sıfır yıldız alacaklardı. Birazcık bala göte kurtardılar diyebiliriz. Çok ucu ucuna kurtardı. Bugün ana klanda bir tazı balon yapacağım arkadaşlar. Birazcık tedirginim. Sıkıntılı bir düzene saldırı yapacağım. Bu arada on dördü de Ferhat abimiz üçlemiş. O üçlüye de bakacağız. Şimdi gözcülük yap diyelim. Düzenimiz bu şekilde. Burak Güvenç neden korkuyorsun diye soracak olursanız, belediye binasının oradaki görünmezlik büyü kulesi beni birazcık tırsıtıyor. Belediye binasını alamayız diye. İnşallah bir problem çıkmaz. Belediyeyi alayım. Ondan sonra ikide kalayım, sorun değil. Ama tekte kalmayalım arkadaşlar. Çünkü kritik bir savaş. Şimdi şuradaki püskürtücüyü donduracağım. Bakın buradaki püskürtücünün vurduğu alanı görüyorsunuz. Buradakini de. Yani kişi diyor ki bize ya kartal topunun oradan girersin ama orada zehir kulesi var diyor. Diğer türlü de monolitin oradan girmem mantıklı olur diyor. Ve bu doğrultuda arkadaşlar şimdi monolitin direkt paralelinden atarsak, yani buradaki topun oradan atarsak yüzde doksan beş doksan altı şu çoklu cehennem monolitin buralarda bir yerde kasırga var. Belki de koruyucu barbar kralın orada var, bilmiyorum. Bence oralarda bir yerde, benim kendi görüşüm. O yüzden ben şöyle yapacağım. Biraz daha buradaki kara büyü fabrikasını oradan gönderip buradaki püskürtücüyü de donduracağım. Ve tam şu inşaatçı kulübesi, monolit, görünmezlik kulesi bu bölümde zeplinimi patlatacağım. Burada da görünmezlik kulesi görünmezliğini atmadan bizim süper büyücüler belediye binasına pataküte pataküte elektrik atarsa belediyeyi indiririm. Ki amacım bu. Bunu yapabileceğimizi düşünüyorum.
İnşallah böyle olur. Çünkü böyle olmazsa bizim süper büyücüler ilk etapta e, hava püskürtücüye falan sıkarsa sonradan belediye görünmezliğe girerse belediyeyi alamam. Eğer ki belediye binasını indiremezsek bu sefer B planına geçip kenardan köşeden kahramanları içeri sokmayı deneyeceğim ve diğer taraftan da tazı balonu sürmeyi deneyeceğim. B planını hiç düşünmeyelim. Bence hiç olmasın arkadaşlar. Şimdi saldırıya geçiyorum. Her şeyimiz hazır. Heyecanlıyım, yalan yok. E, patlamaktan korkuyorum ama tek yıldızda rakip kaldığı için birazcık rahatladım en azından. Şimdi şuradan tam şu bölümden saldım. Birazcık uzak attım ya. Şurada bir dondurma ve koruyucu özelliği geldi. Güzel atmışız, güzel. Şimdi şurada indirdik. Görünmezlik devreye girdi. Bir öfke attım ve bir görünmezlik daha atıyorum. bir, iki, üç ve dört dedim. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Evet, güzel. İyi bir nokta. Şöyle bir görünmezlik daha. Monolit. Cehennem Kulesi'ni alalım. Tamam, kraliyet şampiyonunu saldık. Güzel. Kraliyeti de alsaydık güzel olurdu ama bu sefer de oha diyecektik değil mi? Şimdi canlar şuraya bir okçu attım ve kraliçemi gönderdim. Bir buz golemini atıyorum. Şu X yayının odaklanacağını biliyordum. Direkt dondurdum abi. Şuradan hemen Barbar Kralı sokuyorum. İç kısma doğru bir giriş yapmamız gerekiyor. Bak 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 bak, şu X yayı hala sıkıyor. Hala sıkıyor. Bir sal bizi be gülüm be. Buz golem patlayınca tabii ki o da kendini devreye soktu. Evet, kraliçemiz o bölümde. Barbar Kral da geliyor. Kraliyet şampiyonu da gelmeye başlarken şöyle bir tazı balonu başlatıyorum. Evet, şuradan da bir tazı gönderelim. Aşağılı. Evet, şimdi arkadan minyonlar gelsin. Şöyle bir dondurma atıyorum. Şuraya bir hız büyüsü attım. Bir tazımı gönderdim. Şuradan balonlar gelmeye devam ederken iki kelle avcısı attım. Şurayı bir dondurdum. Tekrardan bir destek attım. Kraliçeyi tekrardan dondurdum. Balon desteklerim devam ederken şu bölümdeki şimdi de kaya saçarı dondurdum. Temizlik birliklerimi atıyorum. Bir süper duvar kırıcı attım. Şu kaya saçar in hadi be gülüm. Çok uğraştırdın. Haydi çocuklar. E, minyonlarımız var. Kraliçe arkadan geliyor. Barbar kral bu tarafta. Yani şu anki görüşüm birazcık kraliyet şampiyonunu erken öldürmüş gibi hissettim. Yalan yok. Kraliyeti biraz daha hayatta tutsak güzel olurdu. Ee, kraliyet şampiyonumuz Anka kuşuna bağlıydı. Barbar krala bağlayacaktım ama yükseltmede olduğu için e, kazıcı maalesef ona bağladım. Ah ah, güzeldi lan. Vallahi güzel saldırdık da kraliyet erken öldü ya. Erken attım kraliyeti. Farkındayım. Niye erken attım? Barbar kral tanklaması lazımdı ki ben kraliyeti salayım. dokuz kişi izliyormuş lan bu arada.
Yani şöyle oldu. Kraliyeti attım ya. Bütün savunmalar kraliyete odaklandı. Böyle bir problem oldu. Aslında Barbar Kral'ın birazcık tanklama yapması lazım. Sol taraftaki X'yi de kraliçeye odaklandı ya. Beynim oradaydı. O birazcık beni mahvetti. Neyse, bahaneye gerek yok. Yani ben kendi hatamın farkındayım ama güzel savaştı. Şimdi Ferhat abinin savaşına bakıyoruz. Ee, bir bebek ejderle temizlik yapıyor. Öbür taraftan da yapmış. Ortadan ejder, ejder binici ve balonları gönderdi. Yüzdemiz güzel. En azından ya içime sinen savaş olduğunda iki yıldız olması hiç problem değil arkadaşlar. Bunu her zaman belirtiyorum. Evet, koruyucu özelliğini güzel kullanmış. Tam tamına tekli cehennemin üzerinde klan kalesiyle bitiştiği noktada Zeppelin'i indirip süper okçuları yapıştırmış diye düşünüyorum. Evet, o noktada indirdi. Klonları atmış, öfkeyi patlatmış ve bir görünmezlik daha atıyor. Belediye binası da inmiştir diye tahmin ediyorum. Ee, çoklu cehennemi alabildi mi ona bakıyorum. Rakip kraliçe bu arada köyü güzel savunmuş. Belediye binası şu an hasar alıyor. Ve bir görünmezlik daha orada görünmezlikleri atarken de buz golemi içerisine alması sağlıklı olmuş arkadaşlar. Aksi takdirde belediye binası inmez. Buz goleme dönerdi süper okçular. Evet, kahramanları gönderdi. Üst tarafta kaya saçar X A'yı var. Şuradaki X A'yı da bayağı problemli sıkıyor. Koruyucu iyice içeri geçti. Ah! Ulan sandalyenin arkasındaki sırtımı dayadığım şey iyice arkaya gitmiş aga. Sırtımı yaslayamıyorum. Bak sırtımı yaslayınca şöyle oluyor. Ve iyice geri gidiyor. İyice yere düşme tehlikem var. Sırtım var ya bir ağrıdı. Şu an bak sekiz dakikalık kayıt almışım ama sırtım felç oldu. Daha diğer klanlar var. Arada bir mola veririz. Kraliyet bu arada üst tarafı tek başına muazzam temizledi arkadaşlar. Bu da işte kazıcının gücü diyoruz. Şimdi kazıcı mı kraliyet şampiyonuna yakışır, anka kuşu mu? Böyle bir soru da karşımıza çıkıyor. Anka kuşunu ben barbar krala çok yakıştırıyorum. Niye biliyor musunuz? Bu tazı balon yaptığımızda arkadaşlar barbar kralı mesela belediyenin oraya saldım ya, anka kuşu var diyorum, kafam rahat, belediye binasını salıyorum abi. O her türlü alır diye. Tabii görünmezlik büyü kulesi falan yoksa. Evet, Ferhat abimizin savaşta bu şekilde güzel sonuçlanmış ama şu an kazıcıyı yükselttiğim için kazıcıdan ana hesabımda ben faydalanamıyorum. Durum dokuza sekiz oldu ve savaşlarımız eşit. Bir yıldız avantajımız var. Tek yıldız veya sıfır yıldızda kalmazsak şu an için avantajlı gidiyoruz. Yüzde açısından da gayet güzeliz. Öndeyiz. Arkadaşlar inşallah bu savaşı kazanır. Son savaşımıza geçeriz diyorum ve Lekesizler iki klanımıza sizleri davet ediyorum. Evet, savaşımız yeni başladı. Lekesizler iki klanında beşinci gün savaşımızı kazanmış bulunmaktayız. otuz üçe otuz tamamlandı ve altıncı günümüze geçelim. Şimdi burada ligdeki pozisyonumuz nedir? dördüncü sıra.
Evet, şu an savaş yaptığımız klanda ikinci sıradaki klan arkadaşlar. Birinci ile aramızda çok fazla yıldız farkı oluştu. Adamlar hiç savaş kaybetmediler arkadaşlar. Güzel gidiyorlar. İkinci sıradaki klan birinciye kaybetti sadece. Ee, şu anda bizle oynuyorlar. Elimizden geleni yapacağız. Hani lig çıkmamız çok çok zor duruyor burada. İki tane savaş kaybettik çünkü. Bir de canlı saldırı yakaladım. Ramil saldırıyor. Açıkçası bu köye ilk başta ben de alacaktım. Tam işaret koyuyordum ki bir baktım Ramil işaret koymuş. Bol şans diliyorum. Burada da tekli cehennem kuleleri olduğu için tazı balon yapacaktım buraya. Ee, bu arada klon büyüleriyle baya bir duvar kırıcı klonladı. Bir tık daha bekleseydi aslında askerler öldükten sonra atsaydı daha iyi olurdu da. Böyle güzel oldu, tamam. İstediğini aldı bence Ramil. Bayağı bir temizlik oldu. X Y'yi de indi abi merkezdeki. Süper okçulardan güzel verim aldı. Şimdi orada alt tarafta da birleşti. Barbar Kral ve Kraliçeyi de yolladı. Ejder bincilerinin hayatta kalmasını istedi. Hava savunmasını erken alayım dedi. Burada bir problem var, tazı. Tazı birazcık kraliçeyi oyalayacak. Bu etapta da ejder binciler önden gidip ölecekler. üç yıldız birazcık gözüme şu an zor geldi. Hani tekli cehennem alsa arkada kartal topu var. üç yıldızın gelmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Ben bu düzene köy binası on dörtte çok fazla karşı karşıya geldim. Ee, ve açıkçası ejder ejder binciyle üçleyememiştim. Tazı balonu da denedim, onunla da üçleyememiştim. Dedim deneyim. Tekli cehennemler var. Belki dedim bu sefer şansım yaver gider demiştim. Ee, olmadı, sıkıntı yok. Ramil'i de tebrik ediyorum. üç yıldız galiba gelmedi. Görselim o şekilde. Kraliyet var. Şu kaya saçar, kartal topu problem. Tekli cehennem problem. Gelmez. üç yıldız gelmez gibi duruyor. Kraliyet ve kraliçenin özellik var. Kraliyet kartal topuna kadar alsa şu köşede bir boşluk mu var? Evet, köşede bir boşluk var. Kraliçe özelliğini oraya kadar arttırabilirse üç yıldız gelebilir aslında. Bak kraliyet kartal topunu alması lazımdı ama ya. Kartal topu inmeyince kraliçeye döndü. Bak. Ah var ya, o kraliyet kartal alsaydı üç gelebilirdi. Özellik var çünkü. Morsu hayatta bekliyoruz. Yok, süre yetmez zaten. Merkezde klan kalesi var. Ama kraliçe nereye kadar gidecek? Bu arada duvarı kırdı. Bu taraftan girmesi de hoş olmadı. Benim tahminim şu dış taraftan dolaşır. Aradan boşluktan içeri girer. Tekli cehennemin orada özellik basar kafasıydı. Ama kraliçe oralara girmedi bile. Evet, eline sağlık diyoruz Ramil kardeşimizin. Şöyle bir sırtımızı düzelttikten sonra savaşa geçiyorum o zaman. Şu mikrofonu da şöyle çektim. Cızırtı pıtırtı gelmemiştir inşallah. Evet arkadaşlar, tazı balon saldırısı yapacağız. Düzenimizi paylaşalım. Koruyucu havada değil mi? Havada. Gözcülük yap dedim. Selamın aleyküm. Sıkıntılı bir köy baktığımız etapta. Şimdi planım şu yönde. Koruyucu özelliğiyle göndereceğim.
Şu e, boşlukta indirmeyi planlıyorum. Tam gözünüzün olduğu, gördüğü inşaatçı kulübesinin orada. Zehir kulesini de donduracağım arkadaşlar. Önceden ateş etmesin diye. İnşallah bu bölümden belediyeyi alırım. Kaya Saçar, Çoklu Cehennem, X'yi bir de Kraliçe. Hedefim bunlar. Ama alır mıyız, alamaz mıyız bilmiyorum. Klan Kalesi korkum da var. O yüzden koruyucuyu birazcık böyle sağlı atıp Zeppelin'i biraz daha soldan atacağım. Titan çıkarsa biraz daha sağlı gitsin ve bizim süper büyücüleri salsın birader diye yapacağım. Şimdi koruyucuyu şuradan yolladım. Zeppelin'i de şöyle gönderdim. Koruyucu özelliği şuranın dondurulması ve Zeppelin inişi. Şöyle bir görünmezlik ve öfke büyüsü. Bir görünmezlik daha. bir, iki, üç ve dört dedim. Bir görünmezlik daha attım. Ölmeden vurun lan. Vurdunuz ama pek bir cacık da olmadı. Titan çıktı bak, koruyucuyu iyi ki sağlı atmışım. Şimdi kraliçemizi şu etaptan yollayacağım. Attım kraliçeyi, zehiri de saldım. Cehennem ejderi artı titan çıktı. Bunları bir keseceğiz. Ama birazcık sıkıntılardayız, dardayız diye belirtmek isterim. Barbar Kralı sundum, Buz Golemi sundum piyasaya. Şuradan bir Sinsi Goblin daha gönderdim. Haydi çocuklar birleşin, tek derdim. Şuradan da kraliyeti yolluyoruz agacığım. Evet, Barbar Kral birazcık öne geçmen gerekiyor. Sanki kraliçe de satmaması gerekiyor. Sanki tazı balona başladım. Başladım. Kraliçeme bir adet görünmezlik ve Barbar Kral özelliği attım. Şurayı da dondurdum. Evet. Ordumuz devam ederken şuradan bir hız büyüsü salıyorum. Minyonlarımızı gönderelim. Dondurmalarımızı eve götürmeyelim. Balonlarımızı destekleyelim. Kellelerimizi de salalım. Şimdi şu etapta bir dondurma atıyorum ve şu bölümü de hızlandırıyorum. Tekrar şu bölümden bir dondurma atıyorum ve son bir dondurmam kaldı, onu da bekletiyorum abi. Pardon, dondurmam diyorum ya, balonum. Baya bir balon hayatta da şu e, aha monolitin orada özellik bastım. Vallahi billahi bastım. Şuradan bir balon daha attım. Monoliti temizledik. Kraliçe geliyor. Oğlum ne yaptık lan köye? Tecavüz ettik. üç gelir mi bilmiyorum ama on numara daldık lan birader. Vallahi billahi tazı balonda şov yaptık be birader. Kazıcı yap bir şeyler, o kraliyeti hayatta tut yoksa bozuşuruz biraderim su. Ya bu nedir birader ya? Biz rahat olunca neler yapıyoruz ya, değil mi ya? Yani değil mi?
Şovsa şov, al buyur ya. Al sana tazı balon aga ya. <laughs> Oğlum üçlük atınca çok keyifli oluyor ya. Nasıl mutlu oluyorum değil mi? Vallahi billahi mutlu oluyoruz. Evet bu arada Zahit saldırmış. İki yıldızı çatlatmış. Üçü ooo. Üçü de patlatmış. Binici madenci. Bu savaşa bakarız aga. Biz neler yapıyoruz birader ya. Zahit de binici madenci yapıştırmış. Şu an ikinci klanı derbeder edeceğiz. Bak bu köye de bakmıştım ha. Buraya mı dalsam dedim. Sonra daha deminkinde tekli cehennemler bir tanesi dışarıdaydı ya, o hoşuma gitmişti. Evet biraz da riskli ha. Tazıyla göndermiş. Ee, ulaşmış bir görünmezlik, bir klon. Öfke atmadı. Öfke, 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 öfke geldi. Evet goblinler tanklıyor. Bir süper görünmezlik. Süper görünmezlik neyse anlamış değilim. Evet şöyle temizlik yapmış olduğu bölüm gayet başarılı. <clears throat> Evet bayağı bir şey almış yani. Bir tane de şifa büyüsü var binici madenci için beklettiği. Bakalım kahramanlar nereden başlayacak? Kraliçe yürüyüşüyle başladı. Tazıyı orada bir kesecek. Titan'ı da saldı. Zehire zaten gerek yok. Titan köpecikleri gıdıkladı geçti. Evet Titan sol tarafta. Kraliçe buradan devam ediyor. Bir çoklu cehennem geliyor. Barbar kral desteği. Aha soldan kraliyet koruyucu. Yolu zaten güzel açmış. Aynen o taraftan girmesi güzel. Bakın koruyucuda da zehirli kertenkele var. Kahramanları hızlıca eritebilmek için şurada zehirli kertenkeleye bakın abi. Koruyucu özelliği de basıldı. Kelle avcısı desteği de var. Barbar kralı hızlıca eritmiş. Evet alt taraftan da kahramanlar ilerliyor. Bak yemin ederim daha demin kraliçe yürüyüşü başladığında şey diyecektim. <coughs> Kraliçe yürüyüşü için birazcık sıkıntılı. Çünkü çoklu cehennem var. Önünde de duvar var ya. Önündeki duvarı dolaşacak. Biliyorum e, şifacıların öleceğini düşündüm. Oraya belki bir bebek ejder atıp halletmiştir. Üst tarafta binici madenci çok güzel iş yapmış ya. Aynen bak bebek ejderi saldı. Ordu zaten bayağı bir hayatta. Bebek ejder çokluyu da alıyor. Eline sağlık Zahit. Gerçekten çok güzel saldırmışsın ya. Geçen de binici madenci ile üçlük atmıştı. Tebrik ediyorum. Bir canlı saldırı daha var. Şöyle artık yüzde topladı zaten. Savaşı tamamladı. Eline emeğine sağlık diyorum. Ve bir sonraki canlı saldırı bizden mi? Evet. Evet Zahit ikinci hesabından da alıyor. Titan saldırısı görüyoruz. E, Zeppelin'i götürdü. Zeppelin'i indirdi. Goblinler çıktı. Klon, bir görünmezlik ve öfkeyi bilerek bekletiyor. Görünmezlikten dolayı galiba. Görünmezlik kulesinden kaynaklı. Hani zaten belediye şey yapıyor. Öfkeyi attım mı sağa sola kaçarlar diye yapmış olabilir. Mantıklı ha. Beğendim. Burak Güvenç bunu beğendi. Aklımızda bulunsun. Titan çıktı kaleden. Bu arada güzel bir temizlik yaptı. Pekka almamış. Sadece Titan saldırısı arkadaşlar.
Rakip klan kalesindeki titan ve buz golem erimek üzere. Şimdi burada köyü şuradan bölebilir. Orduyu nereye yollayacağına bağlı. Ben olsam kartal topuna giderim. Kartal topu çok sıkıyor çünkü. Kraliçeyi köşeye çekti. Şuraya bir bebek ejder falan sol tarafı temizlese güzel olur aslında ya. Şimdi ilk başta kraliçe yürüyüşü yapıyor. Çünkü ordunun nereye gideceği diğer türlü belli olmuyor. Bir anda pekkaları falan titanları atsa e, sağa sola savrulabiliyor. Bence güzel bir e, ince görüş. Ben de bir ara denemiştim ama sonrasında birazcık saçma sapan kayma bende oldu. E, ondan sonra değiştirdim. Bak mesela şurada direkt büyücü kulesinin indirilmesi lazım. Yoksa sağa kayan olur. Buz golem gitti. Bakalım oradan e, iç kısma güzel girdi. Tekli cehenneme de kraliyet şampiyonluğu atabilir aslında. Bir süper duvar kırıcı geldi. Koruyucuyu da gönderdi. Bak koruyucu özelliğinin olması muazzam bir şey arkadaşlar. Bu sefer yine kertenkele var. Kertenkele birinci seviye. Şu kraliyete gözüm çarptı. Bir tane de öfkesi var bak. Evet, kraliyet şampiyonluğu şu an gönderdi. Sol tarafı temizliyor. Bu arada saldırımız canlı saldırı. Kazıcı vur. Şu tekliye vur. Evet, özelliğini kullandı. Kullanmasa hayatta kalabilirdi kraliyet ama işte risk. Belki de ölebilirdi arkadaşlar. Onun sorumluluğuna girmedi. Evet, rakip kraliyetin orada. O bölümü de temizliyor. Bir süper duvar kırıcı. Tekli cehenneme ulaştı. Kraliçe öldü. Bir koruyucu özelliğini basıp bence kraliyeti hayatta tutmalıydı. Çünkü kraliyet öldü. Bak kırk dört saniye var. Ordusu çok güzel hayatta ama e, süre. Süre problemi var arkadaşlar. otuz altı saniye var. O kaya saçarı falan indirecek asker yok yani. İçeri giremez bak. Duvar kırıcısı yok. Barbar Kral'ın özelliğini de basması lazım. Süreyi görmedi sanki. Dış taraftan büyücü vesaire attı. Şu an Barbar Kral'ın özelliğini bastı. Ya keşke Zahit, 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 Zahit keşke orada gözünden kaçmasaydı. Kraliyetle kraliçeyi hayatta tutsan süper olurdu be birader. Köyde hiçbir şey kalmadı bak. Kaya saçar X'yi var ama süre yetmeyecek. Duvarı kırmakla uğraşıyorlar. Güzelim üç yıldız gitti. Güzelim üç yıldız gitti. Ama süper saldırıydı. Vallahi billahi süper saldırıydı. Kendisini tebrik ediyoruz. ona sıfır şu an için ve Lekesizler Lig klanımıza geçelim. Evet, buradayız. Güzel bir gün daha geçirdik. Beşinci günümüzü burada da kazandık arkadaşlar. Beşinci gün otuz yediye otuz tamamlandı. Güzel bir skor. Altıncı günümüze geçelim buyurun.
Altıncı günümüzde bomba gibi başladı. H Y M Brotherhood isimli klana bol bol üçlük patlattık. Evet, rakibin sekizincisinden sonraki köyler köy binası on dört, hatta on beşincisi köy binası on üçtü arkadaşlar. Maşallah hata yapmadan fullemesini bildik. Rakibin sekizincisini merak ettim. Köy binası on beş. Hani çok zayıf bir köy mü diye baktım. Yok, değilmiş. Ee, üst taraftaki köy binası on beşler güzel köyler arkadaşlar. Öyle boş köyler değil yani. Daha deminki gibi dolu dolu köyler. Şimdi baktığımızda ikinci sıradayız arkadaşlar. Bir Nepali klanı, birinci sıradaki klan yenildi. Burada da güzel bir haberimiz var. yirmi beşe yirmi dokuz kaybettiler. Şimdi de bir İran klanı musallat oldu. Kendileri birinci sırada. Onlar da H Y M Brotherhood'a kırk yıldız atmışlar. Ama bir Nepali klanına yenilmişler arkadaşlar. Son savaşları da bizde. Yani bizim şu anki en büyük amacımız şudur. Bu savaşı farklı bir yıldızla kazanmak. kırk yıldız gibi, kırk bir yıldız gibi, kırk iki yıldız gibi. Yani en azından kırkın üstüne çıkabilirsek tatlı olur. Çıkamasak da yine otuz dokuz, kırk, otuz sekiz o civar atsak yine güzel olur arkadaşlar. Onun dışında son savaşımızda da İran klanıyla oynayacağız. Bu savaşı da dikkatlice yapıp bu savaşı da kazanırsak lig atlama oranımız yüksek diyebiliriz. Evet, tabii ki bu klan, İran klanı bir hata yapıp yenilirse daha tatlı olur. Onu da belirtmek isterim. Çünkü fazla yıldız almışlar. otuz beş, e, bir kere otuz üç almışlar. Onda da kaybetmişler. Bize baktığınızda yirmi sekiz var. yirmi sekiz çok düşük almışız. otuz yedi güzel mesela. otuz üç var. otuz bir var. yirmi sekiz var. otuz var. Yani şu bir Nepali'ye yenilmemiz o kadar çok fark etti ki anlatamam sizlere derken altıncı köye saldırı yapacağım. Diğer saldırıları paylaşmayacağım köy binası on dört olduğu için ama hepsini tebrik ederim canı gönülden. Evet, Pekka Titan kombinasyonu uygulayacağız bu köyümüze. Şimdi duvar kırıcılarımız kaç adet? Bir taneymiş ya. Hıms. Barbar Kral'da da hayvan yokmuş. Bak normalde beş tane süper duvar kırıcıyla giren bir insanım. Bu sefer şöyle bir hamle yapacağım. Barbar Kralımızı arkadaşlar koca öküzü bağlayıp duvar kırıcılardan azaltmış olacağım. Okey mi? Bence okey. Hayvan barınağına girdik. Şuradan Barbar Kralı bağlayalım. Buzul morsu altı. Anka kuşu boşta ya. Anka kuşunda var ya o kadar çok, o kadar çok Barbar Kral'a bağlamak istiyorum ki anlatamam sizlere. Ama koca öküz de gerekiyor ki duvarları patlatalım değil mi? Buzul morsuyu koruyucuya bağlayabiliriz lan. Aynen, kertenkeleye değil, ee, şuna bağlayalım. Anka kuşu boşta kalacak. Sağlık olsun. Kraliyete bağlamak istiyorum açıkçası ama kazıcı da güzel iş yapıyor. Kazıcı takım işi yapıyor arkadaşlar. Anka kuşu biraz daha yalnız bir kral. Onu belirtelim.
Hala kafamda soru işareti. Kazıcı mı, anka kuşu mu? Neyse tamam, değiştirmeyelim. Şimdi planımız şu yönde. Süper okçularımı buradaki Cehennem Kulesi X'yi bu bölümde indirmeyi planlıyorum. Ee, bu bölümden süper okçularla belediye binasını alırım diye düşündüm ama yani bomba kulesi birazcık beni korkutuyor. İnşallah bomba kule... Aa, bomba kulesinin üstünde patlatsak de bir tane iki tane bombaya felç oluruz ya. Hıms. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Normal şartlarda dört süper okçumuz var. Eyvallah. Önden e, bir tanklaması için şöyle bir tane duvar kırıcı alıyorum ya. Hemen görünmezlik atmayız olmadı. Bir saniye sonra atarız. Şimdi savaşa girelim. Bak bomba kulesi birazcık kafamı karıştırdı. Ben ona dikkat etmemiştim. Neyse. Klan kalesi burada. Oo. Şimdi klan kalesinden... Aa, klan kalesi boşmuş lan. Aynen, klan kalesi boşmuş. O da iyiymiş. Kale boşta biraz daha rahatlarız. Oğlum çok canımı sıktınız bak şimdi ya. Şu üstten monolitin oradan girsek daha mı tatlı olur? Monolitin oradan gireceğim ya. Orada bir de bak monolit var çünkü daha çok canım çekti. Üstten gireceğim. Saldırıya girdim canlar. Şimdi şuradan hızlıca balonlarımızı yolladık. Zeppelin'imizi gönderdik. Devam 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 devam. Şöyle bir görünmezlik attık. Klonları şuraya çaktık. Öfkemizi attık ve bir görünmezlik daha. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Moralimiz yerinde olunca nasıl kaynatıyoruz değil mi arkadaşlar? Hep böyle kaynatalım inşallah. Şimdi koruyucu özelliğini şu bölümde kullanmak istedim. O yüzden buradan bir giriş sağladım. Bir tane süper duvar kırıcımı da burada kullanmak istemiyorum. Bekleyelim abi, acelemiz yok. Pekka'ları da saldık. Şimdi şuradan bir içeri girelim. Ee, ondan sonraki etapta koca öküzümüze bekleriz. Anam hava savunmasını aldık. Şöyle bir barbar kral özelliği gelsin ve koruyucu özelliğini basalım. Barbar kral nereye kaçıysan? Bak duvarı kırmadık ya, nasıl kaçıyor ya? İşte asker içeri girmeyince de böyle problemler yaşıyoruz canlar. Şimdi Barbar Kral umursamadan devam ediyor. Ekmeğime ben bakarım dedi. Ee, merkez taraftan kraliyeti salmak istemiyorum bir yandan. Şöyle bir bebek ejder attım. Bir tane de büyücü gönderdim. Okçu kulesini alacağız. Rakip Barbar Kral'a doğru gelirken şurada bir dondurma kullanalım canlar. Kraliyeti de salalım.
Kraliyeti de salalım. Ordu merkeze doğru giderken şuradan da bir kelle avcısını gönderdim. Ne kadar hayırlı bir kelle avcısı bakalım göreceğiz. Rakip barbar krala birazcık hasar bırakabilecek mi? Bu arada şifacılarımız da hızlı erimiş. Şurada bir kraliçe özelliğini bastım. Rakip barbar kralı hızlıca eritmek adına böyle bir hamle yaptım. Kraliyetim hayatta kalsın istedim. Titanımız tanklıyor, güzel. Ee, şimdi süper duvar kırıcı değil tabii ki, bir büyücümüz kaldı canlar. Kraliyetin özellik basıldı. Şu üst tarafa bir büyücü atasım var ama acele etmeyeceğim. Birazcık bekliyorum. Kraliçe burayı temizler. O konuda sıkıntı yok. Şuradan büyücüyü saldım. Üst tarafı kraliyeti aldı. Kolay bir üç yıldız bağlamış olduk. Zaten bu köyden üç yıldız alamasaydık gerçekten ayıp etmiş olurduk. Klan kalesi boş bir köy sonuçta. Eğer ki üç alamasaydık dediğim gibi üzülürdüm. Süper duvar kırıcılardan mahrum kaldık. Mahrum kalınca barbar kralımız dışarı kaydı gördüğünüz üzere. Ee, normal şartlarda beş tane süper duvar kırıcıyla duvarları aşağı aşağı orduyu birlikte tutuyoruz. Ve Lekesizler Lig klanında da ilk üçlüğümü atmış oldum Kalise hesabıyla arkadaşlar. Bir yandan da tebrikleri kabul ediyorum. Yani bütün köyleri üçlesek tabii ki güzel olur. Klan kaleleri de boş. Bilmiyorum, bizim ekip bir üçlük yağmuruna tutabilir rakip klanı. Güzel bir gün geçirdik. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.